90'ların sonuna kadar 20-25 seneye yakın ben Türk-Amerikan Dernekleri, Asamble ve Federasyon vasıtasıyla bu konuda çok çalıştık. Soykırım kararı çıkmasın diye. Burada altını çizerek söylemeliyim ki Büyükelçi Şükrü Elekdağ ve Nusret Kandemir'in emekleri çoktur. O zaman Washington'da Türk lobisi zayıf olmasına rağmen, fazla bir sayımız olmamasına rağmen başarılı da olundu. 40 sene bugüne kadar Washington'dan böyle bir karar çıkmamıştı. Kongre kabul ederdi, başkan imzalamazdı. Başkanlar da bugüne kadar bu kelimeyi kullanmadılar zaten. Oradaki dostlarımız kimdi? Yahudi lobisiydi. Silah sektörüydü. Eski nesil Soğuk Savaş'tan Türkiye'nin önemini bilen, Kore Savaşı'nda Türkiye'nin katkılarını bilen, Türkiye'ye çok sıcak bakan Amerikalı dostlarımız vardı. Bunlarla beraber bir de o iki büyükelçinin liderliğinde bütün 50 eyalette Türk toplumu bir şekilde organize oldu ve kongre üzerinde çok güçlü baskılar yapardık. Hatta kongreye geldiği zaman bizim lehimize konuşan onlarca senatör ve temsilci, milletvekili ve bir dostumuz daha vardı. Onu da, yani bunlar hep kaybettiğimiz dostlarımız bizim son yıllarda. Yönetimdeki, bakanlıklardaki bürokratlar. Yani Pentagon, Savunma Bakanlığı'ndan Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın kıdemli bürokratları kongreye giderdi. Bizim aleyhimize oy verecek senatörleri ikna ederlerdi yapma diye. O bürokratlar gittiği zaman kongreye derlerdi ki Türkiye stratejik bir dostumuzdur. Geleneksel dostumuzdur, çok önemlidir. Türkiye'yi kaybetmeyi göze alamayız. Onun için yönetimin, Beyaz Saray'ın elini kolunu bağlamayın. Bu işe hayır deyin. Soykırım moykırım tasarısını onaylamayın. Ve bunun çok büyük faydasını gördük. Eğer şimdi kimse gitmediyse Beyaz Saray'da bu soykırım kelimesine karşı bir tek bürokrat veya devlet yetkilisi veya senatör, milletvekili Türkiye'nin yanında durmadı geçen gün. Yani biz onları tabii irdelememiz lazım. Niçin bu duruma düştük? Neden kaybettik bu insanları diye. Biden'ın da bu kelimeyi kullanması şunu gösteriyor demek ki. İşi tersinden okursak Türkiye artık bizim için stratejik bir öneme sahip değil. Türkiye'siz de yapabiliriz. Kızdırırsak kızdırırız, kaybedersek kaybederiz görüntüsü veriyor.